Selam arkadaşlar, ben Naffy Nack, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Şimdi bu gece diyelim daha doğrusu, ne yapacağız arkadaşlar? Size daha önce yaptırmıştım, hatırlıyor musunuz? Hem şapkasını hem kazağını aldırtmıştım. Şimdi onun arkaya kanadını alma zamanı. Buraya NASCAR Speed Up yazacaksınız ve aratacaksınız. En solda gördüğünüz yere gireceksiniz ve oyunumuza başlayacağız arkadaşlar. Ama bu biraz uzun sürecek, haberiniz olsun. Az sabırlı olacaksınız yani. Bakalım ben full ne kadar sürede yapabilirsem o kadar süre komple paylaşacağım sizle. Evet, buraları geçelim arkadaşlar. Gereksiz şeylere gerek yok. Beklemelere. O yüzden hemen oyunumuza başlıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim için açılan şey budur. Bunu da yapmak için arkadaşlar ne yapacaksınız? Son yerimizi. Diyor ki 75 75 miydi? Bir bakalım okuyalım. Evet, 75 tane toplayacak. Evet arkadaşlar, şu arkaya geleceksiniz. Ve şu gösteriyor zaten. End game.
Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser.
Evet, hadi bakalım. Neler yapacağız, neler edeceğiz.
Burayı
Da geç desek miydi?
You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter.
Sonunda.
I got no filter, no filter, I got no filter, no filter, I got no filter, no filter, I got no filter.
Loading. Ne oluyor acaba? Tamam, buraları geçelim. Next diyelim. Çok uzun sürüyor arkadaşlar burası. Sırf şurası bile insanı çıldırtmaya yeter ama sanki güzel bir oyuna giriyoruz gibi geldi bana şu an için. Bakalım.
Sometimes I get so mad, there's no control.
Şuna bir bakalım.
Get so bad, I'm like,
Arkadaşlar bizim yapmamız gereken şu 75.
wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost
Onu tamamlayacağız. Onu tamamlamak için de şuradan
that I can't let go, so just stay tuned for the
hemen bir araç çağıralım.
So have you ever felt betrayed? Switches things, realize something needs change.
Bu nedir?
'Cause I know you got me f***ed up, let me
Araç alınmıyor.
'Cause enough is enough. I'll take a face full of pain.
Elimizdeki araçla idare etsek olmuyor mu? Bence olur. Ev ışınlanma yok mu burada? Arabamızı çağıralım biz. En iyisi böyle arkadaşlar. <laughs> Ama şimdi yine geri gelelim. Aracımızı hareket ettiremiyoruz. Ne iştir ya? Araç hareketinde sıkıntı var şu an şimdi bende. Arkadaşlar buna başka bir çare bulup geleceğim. Hemen 10 saniye bekleyin ama sesimde biraz sıkıntı olabilir artık.
Choking's overdue.
Yeni bir düzene geçiyorum.
Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
Evet, bu düzende yapacağız artık. Yapacak başka çaremiz yok arkadaşlar. Böyle takılacağız. Artık sesimde problem varsa idare edeceksiniz. Şunları nasıl kapatıyoruz? Bu nedir ya? Araba uçuyor falan. Şöyle kapatalım arkadaşlar, gezip. Gözünüzü dört açın. Sağa sola dikkatli bakın. Mesela bakın alın bir. Bunlardan toplayacağız arkadaşlar. 1. Şurada gördüm 2. Acaba olduğu yerde tekrar spamlanıyor mu bunlar? Bilemedim. Biz yine bir şöyle bir gördüm. Bakalım ne kadar sürede toplayacağız arkadaşlar. Hemen önümüzde de var. Kaç ettik acaba? Oyunda 1-2 eksik var. Ama oyun araç kullanımı çok hızlı spamlanıyor arkadaşlar bu. Tam olduğum nokta eğer bu şekilde çok hızlı spamlanıyorsa buradan bir ileri git bir geri gel şeklinde 10 dakikada bitiririz bu işi. Şöyle geri döneceğim. Evet arkadaşlar, biz burada bitiririz bunu. Harbi harbi çok hızlı spamlanıyor.
Veya şimdi erkenden direkt yapmaya başladığımdan dolayı siz de yetişin. Birkaç gün geciktirmeyin. Belki geç spamlanma başlar. Siz de erkenden yapın yani. Şuradan da çıkması yok mu? Araba da biraz yere yakın. Arkadaşlar harbi çok. Ne denir ona? Çok hızlı spamlanıyor. Rahat halledeceğiz 75 taneyi. İşimiz biraz da gezmek olsun diyorsanız. Neyse görmüş olun. Ben de şöyle biraz turlayarak toplayayım. 5-10 dakika uzun olur ama hiç yoktan birkaç yeri gezmiş oluruz değil mi? Şehre falan bakmış oluruz. Şöyle yok. Hemen sağdan soldan etrafı bir kolaçan etmek. Şurada gördüm iki tane. Bir değil bir taneymiş. Biz diğer evin rengini de içindeki ışıltıyı da ondan zannettik. Arkadaşlar şehir bayağı büyük yapmışlar. Burası harbi diyorum. Tam roleplay'lik bir mekan dizayn etmişler.
Mad, there's no controlling me.
Ben dizaynı beğendim işin açıkçası.
No, my wrath, my over like, oh God, here goes.
Bayağı büyük. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz?
Head to my toes, you said some shit.
Bu daha geliştiriyorlar muhtemelen. Tanıtım falan mı bu acaba, anlamadım ki. Burada bir tane daha gördüm. İki tane gördüm.
Just how you see things, realize something needs change.
Arkadaşlar benim lokasyonum iyiydi biraz önceki. Çok iyiydi hatta. Oraya gidin, orada 5 dakikada 10 dakikada halledersiniz. Karşıda gördüm mü ben? Evet. Şurada da var. Şurada da var.
I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it.
Arkadaşlar çok hızlı spamlanıyor. Çok iyi bu. Bu çok güzel bir şey. Bakın burada da arka arkaya spamlanıyor. Kaç ettiğimize bir bakalım isterseniz. 24 etmişiz arkadaşlar. 51 kaldı.
I don't fucking take smoke, I'm a Poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older.
O geldiğim yeri de hatırlayabilsem.
Heating up inside of me, blood so
Buradan sola dönersem sanırım geldiğimiz yere, o çok spamlanan yere gidebiliriz. Emin değilim. Nafi nakım. Ama sanki bu taraftı. Evet, bu taraftı ya. Hafızamız da kuvvetli arkadaşlar ya. Şuna bak. Uyku muyku gerekiyor. Harbiden de burası. Olayını sonra bunu kaydedeyim ben. Olayını buranın onu öğreneyim bir. Çok güzel bir tasarım var sanki. Bir de geniş arkadaşlar. Şuradan haritayı büyütme var mı? Bakayım. Harbiden. Harita da bayağı arkadaşlar bayağı bayağı büyük. Harita bayağı bayağı büyük. Burada ne yapacağız acaba? Burası ne acaba? Amacı ne bu haritanın? Bunu hemen ben kaydedeceğim arkadaşlar. Burayı çözüp oynamak lazım. Güzele benziyor yani. Burada var mı ki? Olabilir mi ki? Mickey Mouse. Burada yok. Biz de sürekli spamlanacak şekilde hızlı hızlı halledelim arkadaşlar. Bu köşeye gelin arkadaşlar, dediğim gibi haritada bakın. Burası şimdilik benim gördüğüm en iyi yer arka arkaya. Direkt buraya gelin arkadaşlar. Bakın ikili bile attı. Görüyorsunuz. Şimdi ben gelene kadar o arkada tekrar spamlandı bak. Görüyorsunuz. Direkt spamlandılar. Bunu acil yapın arkadaşlar. Ben videoyu yapar yapmaz hazırlar hazırlamaz size paylaşacağım. Bunu yapın. Bu eğer spamlanma meselesini hani belki denk ayarlamamışlardır. 3-5 saate bunu bir düzene sokup sizi daha temelli geciktirebilirler. O yüzden yapabiliyorken hızlıca yapın. Öyle iki tane daha gördüm. Bunları almadan gidersem olmaz. Hemen hızlıca alıp gidelim. Tekrar gidelim spamlanan yere. Feci yağmur yağıyor oyunda. Feci feci.
Araba takıldı, biz çıkamadan tekrar spamlandı. Kaç dakika sürecek acaba merak ettim. Biz biraz da gezdik arkadaşlar. Aslında biraz daha gezesim var. Şöyle uzak köşeye gidesim var. Ama şimdi size videoyu yetiştireyim, hızlıca yapın. O yüzden fazla gezmeyi düşünmüyorum. Normalde şuraya bir sağa sola bakmak istiyordum işin açıkçası. Ne kaldı geriye bakalım. Kaçtayız? 54. Az kaldı arkadaşlar ya, bunu çok hızlı yaparsınız, çok hızlı. 54. Şöyle bir tur daha atalım mı farklı yönlerden? 55. Şu 56. Bu araç da dönmek bilmiyor. Araç kullanımı güzel arkadaşlar. İşin açıkçası ben size söyleyeyim mi? Bu Watch Dogs diye bir oyun vardı, bilir misiniz? O oyundakinden bile güzel araç kullanması. Ha, işin açıkçası bu Roblox oyununda genelde araç kullanmalarını güzel yapıyorlar. Watch Dogs bile yanında halt etmiş. Yani araç kullanımı benim en beğenmediğim oyunlardan birisi Watch Dogs denilen oyun. Şuradan bir farklı yöne gideceğim arkadaşlar. 5 dakika geç oluversin. Hep aynı yöne gitmeyelim değil mi? 58. 58 olduk ama bu tarafta da sanki hiç yok ya. Şuna bakın arkadaşlar. Araç da hızlanmak bilmiyor. 58, 60 olduk. Bunlarla. Alalım bakalım bir de. 60 deriz. Aldık, 60'ımızı olduk. Burası bizim ev sanırım. Şununla da 62. İleride var 63. Bu yolun üstü de dolu. Aynen bu yol. Bakın şöyle göstereyim. Şu. Buradan hafif kavisli yoldan giderken de kasabilirsiniz hızlı hızlı.
Geriye dönsek şu an tekrar spamlanmışlardır. Harbiden burası da kalabalık. Aslında burası diğerinden daha iyi gibi sanki. Bunun bittiği son noktaya kadar bu şekilde gideceğim bakın. İleride de var. Evet, burası da tamam. Başka geriye gidelim. Demek ki bu kaviste var sadece. Şöyle bir bakayım. 68. 69. 70. Ne kaldı geriye? 5 tane daha. Biz yine de bir fazla yaparız. 71'i gördük. 71. Ama yine de en hızlı sanırım spamlanan yer. Şöyle göstereyim. En hızlı spam olan yer arkadaşlar burası gibi geldi bana. Keşke burayı işaretleme gibi bir seçeneğimiz olsaydı. Bu oyunda işaretleme yok sanırım. Varsa da ben fark edemedim. Şimdi inceleyemeyeceğim. Hızlı hızlı toplayalım. En uygun yer arkadaşlar dediğim taraf, bakın orada sırf bir ileri bir geri giderken yani yetişemiyorsunuz bile. O derece hızlı spamlanıyor orada. Şimdi oraya zaten varacağım. Onlar gerçek insan mı yoksa NPC mi bilemedim. Şöyle bakalım doğru yere mi gidiyoruz? Neredeyiz biz? Burada. Dimdirek gittik mi varacağız oraya.
They'll tell you what to do in life instead of everything.
Arkadaşlar bu dediğim yeri de unutmayın sakın.
Them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is
Hız konusunda aracımız biraz külüstür taka.
to my best.
Yavaş yani.
So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell
Arkadaşlar en iyi yer burası.
end up alright.
Yani hem spamlanma konusunda iyi burası, hem kalabalık konusunda.
What you like, rigid,
Bakın arkadaşlar kaç oldu? 74. Bir tane daha aldık mı yetiyor ama ben sonuna kadar o yuvarlak
can help you feel alive. Find and with a little make a statement, try to Enjoy your life.
dönüşe kadar gideceğim. Bilin burayı diye. Evet, aslında şu an bitti arkadaşlar. Yapmam gereken tek bir şey var aslında. Ben size şuraya gidin diye. Sonra bir kez daha göstereceğim.
Doubt, they're silently scared that you'll figure it.
Evet arkadaşlar, işte burası.
Make it look like I'm losing.
Burası bizim geleceğimiz yer. Hemen şöyle inelim. Evet arkadaşlar, burası. Şimdi hemen size ne yapacağınızı göstereyim buradan. Bakın arkadaşlar, geri sayım var. 3 günü gibi bir şeysi var bunun. Hemen şuraya tıklıyorsunuz. Hub yazana tıklıyorsunuz. Sizi zaten hub'a gönderiyor direkt. NASCAR Speed Up var ya, oraya direkt yönlendiriyor o 75'i tamamladığınızda. 3 gün gibi bir şey. Evet arkadaşlar, sağa dikkat edin. Menü de geldi zaten. Yeni item aldık. Hayırlı olsun. Size de hayırlı olsun. 3 gün. 3,5-4 gün diyelim biz. 3 gün sürecek. Siz 3 diye aklınıza yazın. Hemen bu işe başlayın yani. Hemen şuraya skip deyip geçelim.
And you can say that.
Evet arkadaşlar. Aldık bunu. Hayırlı olsun. Şimdi şu takımları giyip ben size bir göstereyim.
Any place that
Hemen geçelim menümüze.
I've been doing fine. I'm not wasting any more time.
Evet.
I live for the
Yeni aldığımız
and I think that the pain that's deep inside.
çantamızı takmadan önce
So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's
burada mıydı o? Neredeydi?
gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I
Bakın yok. Bak buradaymış.
thing, and the head is tough.
Bu
They'll try to kick you while
şapkayı da şuraya mı koyuyor?
they wanna
Nerede onun NASCAR'ın şapkası? NASCAR'ın şapkasını da giyelim.
be scared that you'll figure it out.
Evet.
Make it look like I'm
Yeni gelen arkadaşlar.
won't bother hiding my bruises.
Görüyorsunuz.
And when they
Nasıl ama? Arkadaşlar harbi süper.
ruthless.
Harbi pek cafcaflı. Bunu kaçırmayın. Yarışlarda kullanırsınız. Bence güzel. Bir değişik yani arkadaşlar. Ne dersiniz? Arkadaşlar. Benlik bu kadar. Eğer bir faydam dokunduysa abone olup like atmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, abone olmazsanız üzülürüm. Neyse. Hemen şimdi ben bunu size editleyip hemen yollayayım ki hemen yetişin yapın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.